Necip Memilli ile evlenen Özge Özpirinçci'yi kocasından ayıran
Evet! Yeter be! Sen kimi süründürüyorsun ya? Kimi süründürüyorsun sen?
Fettan Güzel rolünden. Şimdi de Kızılcık Şerbeti'nde yine ortalığı karıştıracak
Işıl ışıl enerjisiyle.
bir mikser gibi diziye girdi.
Artık sadece kendi hayatımı yaşamak, sadece seninle birlikte olmak istiyorum.
Ne kattı sana opera ve şan bölümünü bitirmek, o ses eğitiminden geçmek
Olmadı, olmadı, olmadı.
ve pes etmek?
Bir zamanlar Osmanlı kıyama da gelmiyorum dedim.
Ben tavlamam, beni tavlarlar mı diyorsun?
Evet.
Doğum sırasında doktor elinden kaçırıyor seni çünkü 5,5 kilosun. Kızınca senin alnında doktorun parmak izi çıkıyor.
Çıkıyor. <laughs> Evet.
<laughs> O nasıl bir şey? Bilim kurgu filmi gibisin.
Ya bir şey söyleyeceğim, bunu yayınlar mısınız bilmiyorum ama o doktor kim biliyor musunuz?
Sinirleniyor musun estetikli damgasına?
Yani anlaşıldığı da üzere yani bu kız biraz...
Hı. Bu da yine Fettanlı'yla Abdullah Bey'i.
Evet. Bu şarap beni bayağı çarptı yalnız. Uçağa biner binmez direkt bayılacağım.
Ben sizi taşırım.
Kayıt falan olmadığı için şu an ispatlayamıyorum ama dönemin valisi beni kaldırıp bu kızın babası kim diye çığlıklar atmıştı mesela.
Ya, çok tabuları olan bir insan değilsin. Bir röportajında hiçbir şeye ahlakçı bakmam, aldatılma ve aldatmak da buna dahil diyorsun. Aşk acısı mı peki?
Şu an evlat acısı. <laughs> Şu anda da bir tık atlatmaya çalışıyorum.
Ne olursan ol, rahat olun yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün yanımda son zamanlarda Türk televizyonlarının en fettan, en çekici, en güzel oyuncusu var. Ece İrtem bizlerle beraber. Hoş geldin Ece.
Hoş bulduk.
Gözleri fettan güzel.
Gözleri fettan güzel.
Muzibimdir ya. Bana sorsanız erkek Fatma, böyle bıcır bıcır, evet. Yani o kadar fettanlık falan yok.
Ben tavlamam, beni tavlarlar mı diyorsun?
Evet, yani <laughs> hiç öyle uğraşmakla, şeyle, fettanlıkla uğraşacak bir enerjim de yok açıkçası.
<laughs> Evet. Değil mi?
Akrep değil de ikizlerin özelliklerini daha çok taşıyorum.
Aslında dönem...
Bir de ay burcum yengeç.
Yengeçten sen, evet, günlük hayatında duygusalsın. Aslında dönem dizileriyle başlıyorsun. İlk proje üzerine yapışır derler ya, seninkiler sonradan oluyor değil mi? Dönem dizilerinde öyle değil.
Evet, ilk işim Bir Zamanlar Osmanlı Kıyam'dı. 2-3 bölüm sonra maalesef dizi yayından <laughs> kaldırıldı. Pek orada yüzümü gösteremedim ama en azından idolüm Türkan Şoray'la tanışma fırsatım oldu.
Evet.
Birlikte oynayamadık, sahnelerimiz yoktu ama onu bir canlı canlı görüp sektöre öyle başlamak.
Türkan Şoray mı idolün, Gülşen Bubikoğlu mu? Karar ver. O inanılmaz bir Gülşen.
Yeşilçam'ın bütün sultanları, bütün güzelleri idolüm zaten.
<laughs> Evet. Ama Gülşen Bubikoğlu'na da bir hayranlık besliyorsun değil mi?
Evet, besliyorum.
En beğendiğin kadınlardan biri.
Yani hepsinin bütün filmlerini izledim neredeyse.
Hı hı.
Yani çocukluğum öyle geçti. Ben ÖSS'ye çalışırken de çalışma bahanesiyle rapor alıp evde her gün en az 4-5 Yeşilçam filmi izliyordum.
Harika. Sivaslısın aslında aileden.
Sivas doğumluyum.
Sivas.
Anne tarafım Sivaslı.
Anne tarafı. En Sivaslı özelliğin nedir?
Etçiyim yani, et yemeden doymayanlardanım.
Doymayanlardansın.
Bir de harbiyim yani.
10 aylık doğan bir bebek.
Evet.
Doğum sırasında doktor elinden kaçırıyor senin. Çünkü 5,5 kilosun. Kızınca senin alnında doktorun parmak izi çıkıyor.
Çıkıyor. <laughs> Evet.
<laughs> O nasıl bir şey? Bilim kurgu filmi gibisin.
Ya bir şey söyleyeceğim, bunu yayınlar mısınız bilmiyorum ama o doktor kim biliyor musunuz?
<chuckles> Kim?
Bir ara hani hastanın karnında bez unuttu muhabbeti oldu ya. O doktor, o doktor.
İnanmıyorum. İnanmıyorum.
Beni de abimi de aynı doktor.
Abinde var mı bir maraz?
Yok, onda hiçbir şey yok.
Yok. Yani öyle bir tutmuş ki sen elinden kayınca.
Baş parmak buraya gelmiş. Direkt baş parmağının izi alnımda çıkıyor.
İnanılmaz. Ben de bu arada oğlumu 10 aya yakın doğurdum. Ben de yani annen gibi bir hamileydim. Ama geç doğunca daha bir avantajlı oluyorsunuz.
Mı acaba? Saçlar uzun, tırnaklar bu kadar falan.
Evet, aynen, tırnakları uzundu, saçları uzun.
Annem çok çekmiş zaten. Sürekli mide bulantısı.
Ama ele geliyordu benim oğlum mesela, iyiydi.
Beni zaten görmeye geliyorlarmış, abim zannediyorlarmış. Ece nerede diyorlar.
<laughs>
Böyle tosuncuk gibi. <laughs> Yani zaten buruşuklukların bir ayda anca açılmış.
Nasıl bir aileydi seninki? Anne baba ne iş yapardı?
Annem yazı işleri müdürü, babam da Cumhuriyet Savcısıydı. İkisi de şu an emekli oldular.
Yo. Harika.
Babamın hatta ilk görev yeri ikisinin de Şarkışla. O zamanlar babamın katibi. İşte yaz kızım, yaz kızım. <laughs> Güzel yazılmış.
Bayağı böyle adalet sevdalısı, idealist bir anne baba o zaman, öyle mi?
Evet, aslında babamın istediği bir meslek değil.
Hı.
Ya babam benim sayısal çıkışlı ama dedem ölmeden önce vasiyet ettiği için hukuk yazacaksın diye 20 küsürüncü sıralara İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesini yazıyor ve şans eseri öyle okuyor.
Hı hı. Hı hı.
Tam bu 80 darbesi dönemlerinde zorlu bir süreçte.
Sen hiç istemedin mi peki hukukçu olmayı?
Ah, annem beni az mı <laughs> kafamı çelmeye çalıştı.
Hı. <chuckles> Hımm.
Ben opera şan mezunuyum.
Evet, biliyorum.
İlk sınıftayken, hazırlıktayken eve getirmediği avukat arkadaşı kalmadı.
<chuckles>
Yok bizim durumumuz şöyle iyi de şöyle davalara giriyoruz, şöyle şöyle basit, sana daha uyar, sen de çen çensin, bak konuşmayı seviyorsun, iyi savunursun falan.
Tabii. Tabii, kadın haklarından falan.
Bir öyle neredeyse vazgeçip tekrar bir ÖSS'ye girdim.
Hı hı.
Allah'ıma şükürler olsun ki 2010 senesinin ÖSS birincisi hukuk fakültesi tercih ettiği için hukuk puanları fırladı ve ben giremedim.
Hı hı. Fırladı. Aman çok şükür.
Şükürler <laughs> olsun.
<chuckles> İsteğin senin sahnede olmak.
Çok bilinçli bir tercih değildi açıkçası.
Değil. Yani yine de o bölümü bitiriyorsun. Değil mi?
Evet.
Hangi üniversite?
Yaşar Üniversitesi.
Ne kattı sana opera ve şan bölümünü bitirmek, o ses eğitiminden geçmek?
Disiplin bir kere müthiş bir disiplin.
Hı hı.
Bütün sahne sanatlarında olduğu gibi zaten disiplin olmazsa işimizi mümkün değil yapamayız. Çalışma, özveri ama operadaki disiplin çok daha ciddi ve sert geldi bana.
Hı hı.
<laughs> Ben 3.
Tabii.
sınıfta oyunculukla tanışınca şey oldum.
Evet. Maden bulmuş gibi oldun değil mi?
Evet, yani daha rahat hissediyorum kendimi, daha rahat ifade ediyorum.
<laughs>
Doğaçlama ve improvizasyona daha açık bir alan.
Tabii. Bir de Türkiye'de çok karşılığı da yok galiba maalesef ki, değil mi?
Böyle evet, maalesef yani
Hani ne bağırıyor bu kadın deniliyor maalesef ki.
maalesef anlaşılmıyor.
Anlaşılmıyor.
Onu hobi olarak tutup oyunculuktan yürümek daha tatlı geldi bana.
Hı hı. Şahane. 3. sınıfta ne oldu da oyunculuğa atlayabildin? Paralel geçiş.
3. sınıfta bizim zaten oyunculukla ortak derslerimiz var.
Okulumuzda da sinema televizyon bölümünün öğrencileriyle bu ortak havuz derslerinde sahne, rol, mimik, duruş, postür derslerinde onların bitirme projeleri böyle minik kısa filmlerde bizi oynatırlardı hep.
Hı.
Orada bir hocamız, hatta tanıdık da birisi <laughs> Kubilay Tuncer, benim okuldan hocam, yani sinema televizyon bölümünün hocasıydı.
Ha. Hı hı.
Beni görünce şey dedi, kızım sen ya çok yakışıyorsun kamera önüne, denemelisin. Böyle böyle İstanbul'da tanıdığım bir arkadaşım var, menajerlik şirketi var. Oraya gitmek ister misin?
Hı hı.
Ben çok kale almamıştım.
Hı.
Yani olmaz herhalde diye düşündüm. Bir ara İstanbul'a geldiğimde aklıma geldi öyle. Alo hocam, neresiydi menajerlik? O şurası, yönlendirdi ve böyle bir anda hop diye, evet, ilk iş işte bir zamanlar Osmanlı Kıyamı.
Oldu. Şansa inanıyor musun bu işlerde?
Şansa da inanıyorum, pes etmemeye ve emeğe daha fazla inanıyorum.
Evet. Evet, ben senin eski röportajlarına da bir baktım. Orada da böyle çok dirayetli, ayakları yere basan bir kadın var. Ne istediğini o büyük resmi görerek biliyor musun aslında her zaman, değil mi?
Evet, evet. Yani pes etmemek işte.
Aileden maddi açıdan bir şeye muhtaç olmayacak durumda olmak da güç veriyor insana herhalde, değil mi?
Evet, evet. Kesinlikle onların desteğiyle. Çünkü işin ilk başlarında ben çok auditionlar için çok git gel yaptım. Yani o dönemde 2013 senesinde işte 6 ay boyunca herhalde bir 60-70 kere uçağa binip dönmüşümdür. Ya şöyle şeyler yaşıyordum. Görüşmeye geliyordum, audition veriyordum. Havaalanındayım, menajer tekrar arıyordu.
Evet.
Ece tekrar gel. Bu döndüğümde de oluyordu. İzmir'e dönüyordum, İzmir'de tekrar arıyordu.
Of, of.
Ece acil gelmen lazım.
Aynen.
Aynı gün içinde 2-3 defa gidip geldiğim oluyordu ve olmadı, olmadı, olmadı.
Ah, ah, ah. Ve pes etmedim.
Bir zamanlar Osmanlı kıyama da gelmiyorum dedim. Yani benim param bitti, gelemiyorum artık, yetmiyor.
<chuckles>
Ailenin şeyi de bir yere kadar.
Tabii bir yere kadar.
Okulu bitireyim ondan sonra İstanbul'a taşınayım gibi düşünürken bu sefer onlardan şöyle bir adım geldi.
Hı.
Gelsin, bütün uçak masraflarının her şeyini biz karşılıyoruz.
Hı hı.
Öyle gittim ve şans orada devreye girdi.
Ve son dakikada. Çok şükür. O gelene kadar da 60-70 kere diyorsun, çok ciddi bir oran.
Evet, evet, çok çok audition <laughs> verdim.
Acı yok Rocky durumunu seviyorsun. Küçükken de halterle falan uğraşmışsın. <chuckles> Yani Naim Süleymanoğlu'na falan mı özeniyordun?
Evet, cross. Evet. <laughs> Ya ben güzel olmayı güçlü olmak zannediyorum.
<chuckles> Hmm.
Hala da öyle. Yani güç olmayınca ya da o özgüven olmayınca güzelliğin her şeyin altı çok boş.
Hı hı. Hem boş hem de yanlış da anlaşılabilir. Ben hem güzelim hem güçlüyümü kanıtlama sevdası olabilir seninki, değil mi?
Evet, yani ben güzel olduğuma da inanmıyorum.
Yani bu kadının içine hani çok güzel.
Ben bir mutasyon <laughs> geçirdim ya.
Nasıl?
Yani kendime bakmıyordum lisede, ortaokulda falan.
Hı hı.
Ve böyle çok beğenilen bir kız da değildim. Erkekler peşimde pervane değildi.
Aa, körlenmiş o.
Yani evet, ne zaman ki beni lisede bir erkek arkadaşım kavgaya çağırdı. O zaman dedim ki sen haddinden fazla, işte eril enerji diyorlar ya şimdi, haddinden fazla erkek görünüyorsun.
Hı, doğru.
Birazcık evet, beni erkek kavgasına çağırdılar <laughs> ya.
Kavgaya mı çağırdı? İnanılmaz. Gitmedin umarım.
Yok, gitmedim. İnadını yani öyle şeylerde taraklarda bezim yoktur ya.
Hı hı.
Yani kendime güçlü olayım da Bir şey olduğunda.
Hı hı. Peki bu halter nereden çıktı? Yani öyle mi?
Babam eski halterci. Evet, evet.
<laughs> Savcı Bey'e bak.
Evet, o da öyle.
<laughs>
Biz ya sporla ve müzikle dolu bir aileyiz aslında. Annemin sesi çok güzeldir.
Ne güzel.
İşte Sivas Gırtlağı.
Harika. Evet, tabii.
Babam da şarkı söylemeyi çok sever.
Ah.
Küçükken hep ut çalardı mesela.
Ay ne güzel.
Böyle enstrümanları falan bayağı ilgisi vardır.
Hı hı.
Öyle yani. <laughs> Halter de babadan geldi.
Harikaymış. Evet.
Cross da babadan geldi. O başlattı.
Geldi.
4 sene profesyonel koştum.
Aslında ne rekorun var? Pardon.
3.46 koştum 1200 metreyi 13 yaşında.
Oh oh maşallah.
Ve o zamanlar kayıt falan olmadığı için şu an ispatlayamıyorum ama dönemin valisi beni kaldırıp bu kızın babası kim diye çığlıklar atmıştı mesela.
Ya fotoğraf da mı yok?
Evet. Yok.
Sözü müziği sana ait olan şarkılarım var ama onları böyle bir naftalin kokulu sandıkta biriktiriyorsun herhalde.
<laughs> Zamanının gelmesini bekliyorum.
Ne zaman gelecek zamanı?
Ne zaman gelecek bilmiyorum ki. Bu işler de biraz denk gelme, arkadaşların müsait olmasıyla falan da alakalı ya.
Hı. Tabii. Hı hı.
Yani benim çok müzisyen arkadaşım var. Zaten şarkılarımı da onlarla minik minik demolar, kayıtlar aldım.
Kimler peki? En yakın arkadaşların, en ünlülerden?
Feride var <laughs> mesela, Feride ile Lakın.
Ha, Feride ile Lakın. Ay çok güzel.
<laughs> Çok severim onu, ona da sevgiler.
Bilir mi? Çok severim.
Stüdyo kısmında olan yine arkadaşlarım var.
Hı hı.
Onlarla da denk gelemedik. Yani benim projem başlıyor, onlar boşalıyor. Onların projesi oluyor, ben boşalıyorum falan.
Tabii.
Bir türlü denk gelemedik.
Hı hı.
Ama bu sefer sözüm söz, yani 2025'i bitirmeden en az bir tanesini çıkaracağım.
Harika. Belki de dizide de sesini duyacağımız bir imkan olabilir.
Evet.
Şimdi Sandık Kokusu'ndaydın. Necip Memilli ile evlenen, Özge Özpirinççi'yi kocasından ayıran
Evet! Yeter be! Sen kimi süründürüyorsun ya? Kimi süründürüyorsun sen?
Fettah'ın güzel rolünden. Şimdi de Kızılcık Şerbeti'nde yine ortalığı karıştıracak <laughs> karakteri ve ışıl ışıl enerjisiyle bir mikser gibi diziye girdi.
Işıl ışıl enerjisiyle.
Artık sadece kendi hayatımı yaşamak, sadece seninle birlikte olmak istiyorum.
Neler bekliyor bizi?
Aslında her şey benim için de çok sürpriz oluyor.
Hı hı.
Senaryoyu okudukça öğreniyoruz hepimiz. Ama yani anlaşıldığı da üzere yani bu kız biraz <laughs> evet.
Hı hı. Burada yine Fettanlı'yla Abdullah Bey'i.
Abdullah böyle aralarında en başta zıt kutupların çekimi olacak.
Hı. Hı. Hı.
Yani birbirlerinden hoşlanmıyorlar.
Hı hı.
Apo'ya göre Işıl çok hoppa, yani ayarsız, dengesiz gibi, zor ikna olan, zor zapt edilen bir karakter.
Hoppa. <chuckles> Hı hı.
Işıl'a göre de Abdullah Bey çok müteassıp, asla onun birlikte olmayacağı, olamayacağı bir karakter kafasında.
Hı hı. Hı hı.
Bu şarap beni bayağı çarptı yalnız. Uçağa biner binmez direkt bayılacağım.
Ben sizi taşırım.
Ama yavaş yavaş böyle aslında aynı düşünce, hayata aynı pencereden bakıyoruz ama farklı ifade ediyoruz kısmında buluşuyorlar, buluşacaklar gibi görünüyor.
Hı. Hı. Birleşecekler. Evet, yani Abdullah Bey de hiçbir partnerine yakın olmadığı kadar yakınlık gösterecek ve bunu da ekran önünde yaşayacakmış galiba. Sürprizlerin içerisinde bu da var.
<laughs>
Heyecanla bekliyoruz bakalım neler olacak. Peki aşk senin için nedir? Gerçekten zıt kutupların birbirini çekmesi midir?
Aşk her şeydir ya. İçinde harmoni de vardır, bağlılık, bağımlılık da vardır.
Zıtlık da vardır. İşin sonunda sadece birlikte olmaksa amaç eğer her şey hallolur ya.
Hı hı.
Her şey çözülür yani. O kopamama hissi.
Değil mi?
Yani ne olursa olsun hallederiz ya. Dünya yansa da biz her şeyin üstesinden geliriz diyebiliyorsan aşk odur yani.
Sen kaç yaşındasın Ece? Şimdi bugüne kadar yaşadığın aşklarda arkadaşlarının sana yakıştıramadığı ilişkiler yaşamışsın.
33.
Bu adamda ne buluyorsun Ece diye seni sallamaya çalışıyorlar bu sürekli <laughs> kendine gel diye. Ama sen de diyorsun ki ben bir enerji seziyorsam bu da hayranlıkla besleniyor. Olay bitmiştir.
Evet öyle.
Hep böyle mi oldu?
Hepimiz için öyle değil mi zaten? Yani birinin içindeki o seni çeken, sendeki o yürek hoplatan noktayı görürsen o zaman aşık olursun ya da aşık olduğunu zannedersin.
Hı.
<laughs>
Evet. Çok tabuları olan bir insan değilsin. Bir röportajında hiçbir şeye ahlakçı bakmam, aldatılma ve aldatmak da buna dahil diyorsun. Tam da olarak ne demek istedin orada?
Yani dünyada bir sürü şey oluyor ya. O kadar çok olay oluyor ki, o kadar can sıkıcı şeyler oluyor ki.
Hı.
Ben böyle eften püften konular diyeceğim bunlara ve şunu da altını çizeceğim. Bana bu tip konular, ahlaki bilmem ne konuları üstünde yorum yapan, kendi fikrini büyük büyük söyleyen insanlar da biraz cahil geliyor. Yani kusura bakmasınlar.
Hı hı.
Onun için de hiçbir şekilde kimsenin ilişkisine yorum da yapmam. Böyle bir şey yaşadığımda da önüme bakmak, yani amacımız ne hayatta?
Hı.
Yaşamak, önümüze bakmak.
Değil mi?
Arkaya bakıp sürekli o dikiz aynasına bakarsan kaza yaparsın yani.
Vah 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 vah. Hı hı.
Onun için de önümüze bakmak için ne yapacağız?
Doğru.
Mümkün olduğunca yorum yapmayıp Allah'a havale edip ben öyle yapıyorum.
Hı hı.
Çok da işe yarıyor yani.
Programımızın adı Ne Olursan Ol, Rahat Ol. İzleyenlere bir meditasyon yöntemi hediye etsen seni ne rahatlatır?
Valla beni en çok hava açık olur, kapalı olur fark etmez ama bir deniz, bir su görmek, suya bakmak, suyun şifasıyla arınmak ve nefese odaklanmak.
Hı hı. Hı. Tabii.
Anda kalmak dedikleri şey o ya.
Hı hı.
Yani buradayım, andayım. Her şey yolunda. Yolunda olmasa da her şey düzeltilir. Sağlık olsun yeter.
Senin rahatını en çok ne kaçırır?
Söz verilip tutulmaması.
Peki yaşarken el alem ne der diye düşünmeyenlerdensin kesinlikle.
Evet.
Dışarıda sarhoş olur musun? Gönlünce eğlenir misin arkadaşlarınla?
O çok yaptım.
Oh!
<laughs> Gençliğimde hele ki yani İzmir'de o çok yaptım.
<laughs> İzmir'de hele ki. Değil mi? Bedeniyle barışık birisi misin?
Zaman zaman. Benim de var kendimde bulduğum kusur.
Zaman zaman. Evet, senin eril enerjiyi atınca insanlar zannetti ki sen estetik mestetik yaptırdın bu dişile dönerken. Halbuki hiçbir şey yaptırmadın. Yalnızca içindeki erkek çocuğunu <laughs> çık git şuradan dedin.
<laughs> Evet. Evet.
Evet, şu anda da bakıyorum yakından da. Bir an dedim acaba bir diş operasyonu mu geçirdi o yüzden de mi öyle duruyor? Hayır. Bayağı orijinalinde <laughs> dişleri.
Her yerim yanaklar, dudak, her şey orijinal ya.
Evet. Her şeyin orijinalinde.
Botoksum yok. <laughs>
Sektörden şunu yaptır, bunu yaptır baskısı gördüğün oldu mu hiç?
Ben görmedim ya. Beni genelde yapılı zannettikleri için zaten bir şey söylemediler herhalde bu yüzden.
<laughs> Sinirleniyor musun estetikli damgasına?
Başlarda sinirim bozuluyordu da şu an takmıyorum ya. Çünkü insanların hiçbir düşüncesini söylemle düzeltemiyorsun ki. O öyle düşünüyorsa onun fikri yani.
Aynen.
Onun temizlemesi gereken bir enerjisi var bence, benim değil.
<chuckles> Değil mi? En fazla kaç gün depresyona girersin?
O çok uzun.
Hadi.
Çok uzun.
Neden?
Yani bir iki sene sürdüğü bile olur.
Aşk acısı mı peki?
Şu an evlat acısı. <laughs> Şu anda da bir tık atlatmaya çalışıyorum falan ama köpeğimi kaybettim ben çok ani bir şekilde.
Nasıl evlat acısı? Oo, başın sağ olsun.
Yani teşekkür ederim.
Ne kadardır beraberdiniz?
4 yıl. 4 yaşından beri bendeydi.
4 yıldır.
Ve köpek saldırısıyla sahipli, tasmasız, ağızlıksız, bilinçsiz bir köpek sahibinin şu an devam ediyor davalarımız.
Aa, yapma be. Hukuki mücadele devam ediyor mu? Baktınız mı? Ah canım ya.
Ceza davası devam ediyor zaten. Maddi manevi tazminat davaları açıldı.
Senle beraberken yürürken mi oldu yani gözünün?
Annemle birlikte oldu.
Ah.
Annem zaten öyle şey bir kadındır ki bırakıp kaçmadı, ağzından almaya çalıştı.
Anne. Tabii.
Ona rağmen kendi parmakları hala dikişler yüzünden böyle duran parmakları var.
Annene de bir şey.
Bileklerinde her yerinde izleri var.
Oh, oh.
Kurtaramadık, anesteziyi kaldıramadı.
Öperim o güzel annelerinden ben. Ay çok zor bir şey yaşamışsınız. Bir de annen için de çok ağır bir şey. Umarım yani diner diyeceğim. Sabırlar diliyorum ikinize de. İsmi neydi?
Puccini'den, Giacomo Puccini en sevdiğim besteci. Onun adını koymuştum.
Şu anda hukuk mücadelesi sürüyor ama buradaki duygusal yük de çok zor olsa gerek.
Onu kaybettim, üstüne 2 ay sonra sandık kokusu oldu biliyor musunuz?
Bir.
Yani ağlaya ağlaya audition çekmiştim sandık kokusunda, şiş gözlerle böyle.
Hadi.
Ve onun öncesi de biraz sancılı böyle şey bir dönemimdi. İşle alakalı bir depresyondan girdik ya, bu arada oradan gideceğim.
Evet, evet, aynen. Hı hı.
Onun öncesinde de 2-3 sene kendimi işten geri aldım.
Hı hı.
Ara vermek zorunda kaldım. O dönemde de anneanneyi kaybettik. Anneanneyle çok yakın bir bağım vardı falan.
Oh, oh. Hı hı. Sektöre küskünlük falan mı oldu o arada?
Yani sektöre değil, kendime küskünlük oldu birazcık.
Hı.
Kendimde niyeyse öyle bir yük aldım üstüme. Son kez göremedim. Ya tam bizim İstanbul'daydı anneannem.
Hı.
2 gün annemin raporunu uzatması gerekiyordu. O bakıyordu çünkü teyzemle.
Hı hı.
Onun için İzmir'e gittik ve o arada dönerken, İstanbul'a dönerken yolda aldık haberini.
Vefat etti.
Onun için böyle bir kendimi çekmiştim.
Kendine birazcık yüklendin son kez görememenin şeyini. Kendini çok döven bir insansın o zaman sen de.
Evet. Evet. Yani kendimden çıkarırım üzüntüyü, acıyı, kederi, her şeyi.
Hı hı.
Kapatırım kendime.
Kıskanç biri misindir? Aşık olunca Ece'nin ruh hali, rahatlığı nasıl oluyor? Aşık bir Ece anlat bakayım bana. <laughs> Nasıl gidiyor?
Ya <laughs> o sınırlar zaten iki insan birbirini tanıyınca otomatik şey oluyor ya. Hani çok uçlarda olmamak kaydıyla orta ayarda bir kıskançlığım var.
Hı hı. Kıskançlığım vardır. Peki benim klasik bir sorum var. Aynı masada oturduğum bir hanımefendi sevgiline asılıyor.
Oldu. Oldu, oldu. <laughs> Çok güzel oldu.
Hadi ya niye bu kadar oluyor ya? Hep herkes oldu ya, ne yaptın?
Ben yanımdaki adama bakarım ya.
Hı.
Yani odur benim şeyim, karşı taraf değil. Karşı taraf istediği saygısızlığı yapar. Yani Yapabilir.
Hı hı.
Öyle bir dünyada yaşıyoruz artık. Herkesten her şeyi beklerim. Önemli olan onun duruşu. Ne yapıyor?
Tabii.
Kaçıyor mu yoksa ben buradayım ve Ece'deyim mi diyor.
Ne yaptı sevgilin?
Benimkisi böyle yaptı.
Ha, böyle yaptı. O zaman da sıkıntı çıkmadı diyorsun.
<laughs> Aynen öyle. O zaman sıkıntı çıkmadı.
Benim içimdeki halterciyi çıkarmadılar. <laughs>
<laughs> Çıkmaz zaten. Öyle bir ortam olsa ya da istediğim şeyi yapmasa da ben o ortamı terk ederim.
Çıkmadı. Değil mi? Aynen.
Yani sıkıntı çıkartmam. Beni ilgilendirmez.
Hiç öyle saçı elime doladım olmadı diyorsun. <laughs>
İlgilendirmez. Hiç ilgilendirmez. Hiç o şeye düşmem yani.
Hangi takımlısın? Futbol izleyicisi misin?
Aa evet, izlerim. Galatasaraylıyım.
Hı.
Galatasaray'ın maçlarını izlemeye dikkat ederim.
Icardi hayranısın.
Üç büyüklerin maçını izlerim.
<laughs> Hı hı.
Öyle şey bir hayranlığım yok ama iyi futbolcuyu severim.
Fanatik değil. Kimdir mesela gelmiş geçmiş en iyi futbolcu sence?
Hacı. Ben Hacıcıyım.
Hacı.
<laughs> O kadar güzel zamanlardı ki o UEFA zamanları falan, o zamanlar bizdeydi.
<laughs> Tabii.
Yani müthiş gururlar yaşattılar bize ya.
Çok, çok.
Ve Galatasaraylı olmaktan gurur <laughs> duyuyorum.
Peki. Biz Beşiktaşlıyız. Rahatlama notları diye kısa kısa sorularım var.
Evet.
Seni en rahatlatan şarkıyı merak ediyorum. Biraz da mırıldanmanı rica edeceğim.
Artık bu rahatlatır mı? Yani bu çağ <laughs> damar mı kestirir bilemem ama. Konikten azane, konikten adike, Rapter komektebiye, Casteramen yetu, konikten azane, konikten adike, Caster komektebiye, Gebustobu pabardeman, kolema gasugariyakan, ya gudbari eman, inzana konikten. Öyle bir şey olsun. <laughs>
Ne kadar aralığı geniş sesinin.
Ya açılmadı, öyle bir hırıltı da var ama kusura bakmayın artık.
Harikaydı. Olsun böyle bile yetti, olur mu? Çok güzeldi, çok güzeldi. Seni en rahatlatan filmle devam edelim.
Ben böyle Never Give Up filmleri, yani asla pes etme filmleri çok seviyorum.
Hı hı.
Hazır da yeni izledim nostalji olsun diye, Adalet.
Seni en rahatlatan yemek?
Böyle bizim ailenin, annemin yaptığı mantı. Ya da hingel, bizim oralara özgü bir şeydir.
Mantı. Evet, hingeli biliyorum, duydum hingel söyleyen oldu.
Evet.
Seni en rahatlatan renk?
Mor ya da sarı.
Mor. Seni en rahatlatan spor?
Koşmak, masa tenisi, bir de boks.
Geçen gün şu kadar küçücük bir çocuk söylüyordu böyle koşmayı daha iyi tarif edemezsin diye.
<laughs>
Kalbim çok hızlı çarpıyor, yaşadığımı hissediyorum diyor çünkü, değil mi o?
Evet.
Seni en rahatlatan dans?
Ortaya karışık dans. Ben bunu nasıl tarif edeyim?
<laughs> Gelişine.
<laughs> Yani kendi dans figürlerim var böyle ama sanırım R&B'ye şeye daha yakın.
<laughs> Güzel. Seni en rahatlatan şehir?
İzmir.
Seni en rahatlatan hayvan?
Köpek.
Köpek. Seni en rahatlatan koku?
Bu nasıl söyleyeyim?
<laughs> Sevdiğimin kokusu mu?
<laughs> Sevdiğimin kokusu.
Kokusu. Seni en rahatlatan erkek ünlü ve kadın ünlüyü soracağım.
Biz Yeni Gelin'deyken Yonca Şahinbaş, ona da buradan çok selam olsun.
Hı hı. Hı hı. O da Adanalı Fettah.
O beni bir sahnede çok rahatlatmıştı.
Hı.
Yani teknik bir şey söylemişti bana ki kimsenin yapmadığı bir şey o zamana kadar bana.
Hı hı.
Ondan sonra da çok fazla böyle yol göstermek adına ya da teknik bir şey öğreten biri olmadı açıkçası.
Hı hı.
O bana çok iyi gelmişti.
Ne demişti?
Ya çok basit bir şey, çok basic bir şey aslında.
Ha. Aha. Aha.
Kapıya vuruyorum ve bağırıyorum. Baba işte aç kapıyı bilip kime bağırıyorum ya da Gökhan'a <laughs> bağırıyorum, oradaki kocama.
Hı hı. Hı.
İlk önce çal, sesin üstüne binmesin, sonra konuş.
Hı.
İlk önce yani o kadar basit bir şey ki.
Küçük bir şey bile, değil mi?
Evet. Onun için Yonca'nın böyle o şeyi aklımdan hiç çıkmadı.
Ha, ne güzel.
Çok da motive etti beni böyle.
Hı hı.
Onun için Yonca'yı çok severim.
Erkek olarak kimi söyleyebilirsin?
Erkek oyuncu da rahatlatan Haluk Bilginer ya. O kadar büyük başarılara imza atmış olması bize de bir şey veriyor.
Değil mi? Şimdi Maria da geliyor. Başarabilirsin.
Olabiliyormuş demek ki. Yani başarılabilir bir şey bu demek ki. O zaman ne yapacağız?
Evet.
Daha çok çalışacağız. Daha çok <laughs> azimle, hırsla davranıp onun başardığını biz de başarabiliriz gibi hissediyorum.
Evet. <laughs> Evet. Var mı senin de peki uluslararası hedefin onun gibi?
Umarım.
İnşallah olur.
Umarım. Kimin olmaz ki yani.
Değil mi?
İçten içe çok istiyorum. Umarım bir gün denk gelir ve olur.
İnşallah olur. <laughs> İnşallah. Çok teşekkür ederim Ececiğim. İyi ki geldin.
Aa, bu kadar mıydı?
O kadardı.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Harikaydık. Ne olursan ol, rahat olun. Bir bölümün daha sonuna geldik. Haftaya yeni konuklarla bir arada olacağız. Hoşça kalın.